Komünist kanlı liderler uyguladıkları vahşet ile komünist ideolojinin gereğini yaptıklarına inandılar. Komünist ülkelerde yaşanan bu vahşet bilançosu hiçbir komünist tarafından dönemin bir hatası olarak kabul edilmez. Vahşet komünizmin gereğidir. üç nokta üç milyon insanı katleden Pol Pot, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ölüm döşeğinde yaptıklarımdan dolayı vicdanım rahat açıklamasını yaparken bu düşüncededir. Komünist kanlı liderler gerçekleştirdikleri vahşet ve katliamlar ile her zaman gurur duymuşlardır. Çünkü onlar öldürerek, yakıp yıkarak, kıtlık meydana getirerek, devletin hazinelerini yok ederek kendilerince komünist ideolojiye hizmet ettiklerini düşünürler. Çünkü beyinlerinde bütün bunları kendilerine makul gösteren bir Darwinist ideoloji vardır. Bunu komünistlerin kendi sözlerinden anlamak mümkündür. Lenin. Polisleri, askerleri, devlet memurlarını öldürmek, devlet kurumlarında yangınlar çıkartmak, devletin hazinelerinden paraları almak. Devrimci komünist güçler silahlı bir güç olarak ortaya çıkmalı. İnsanları öldürerek, bombalayarak, binaları havaya uçurarak korku yaymak ve bu şekilde toplumun üzerinde komünist diktatörlüğü teşkil etmek, iktidara ulaşmamızın en önemli unsurlarındandır. Propagandacılar her grubu basit bomba formülleriyle donatmalılar. Onlara işin mahiyeti hakkında açıklamalar yapmalı ve gerisini onlara bırakmalılar. Gruplar askeri eğitimlerine derhal operasyonlara katılarak başlamalılar. Bazıları bir casusun öldürülme işini veya bir polis karakolunu basma görevini üstlenmeli. Bir kısmı ise banka soymalı. Terörü prensip olarak hiç reddetmedik ve hiçbir zamanda reddetmeyiz. Bazı kimseler bizi zalimliğimiz sebebiyle ayıpladıkları zaman bu kişilerin en basit Marksist prensipleri dahi nasıl unutabildiklerine hayret etmekteyiz. Biz politik öldürmelere kesinlikle karşı değiliz. Sadece geniş halk kitleleriyle doğrudan bağlantılı olan bireysel terörist hareketler değer taşırlar. Sosyal demokratların gururla ve böbürlenerek biz anarşist, hırsız, soyguncu değiliz. Biz bunların çok üstündeyiz. Gerilla savaşını kabul etmiyoruz dediklerini görünce kendime soruyorum. Bu adamlar ne söylediklerinin farkındalar mı? Ülkenin her yerinde kara yüzler hükümetiyle halk arasında silahlı çatışmalar ve çarpışmalar oluyor. Devrimin gelişmesinin bugünkü aşamasında bu kesinlikle kaçınılmaz bir olgudur. Eğer kitleler kendiliğinden ayağa kalkmazsa hiçbir şey başaramayız. Spekülatörlere karşı terör uygulamadığımız, hemen oracıkta kafalarına bir kurşun sıkmadığımız sürece hiçbir yere varamayız. Proletarya egemenliğindeki devlet, burjuvaziyi ezmek için kullanılan bir makinedir. Diktatörlük doğrudan şiddete dayanan ve hiçbir yasayla kısıtlanmamış iktidardır. Proletaryanın devrimci diktatörlüğü, proletaryanın burjuva sınıfına uyguladığı şiddet sayesinde ayakta duran bir iktidardır. Hiçbir yasayla da kısıtlanamaz.
Bizim ilgilenmekte olduğumuz olgu silahlı mücadeledir. Bu mücadele bireyler ve küçük gruplar tarafından yürütülmektedir. Bir kesimi devrimci örgütlere ait iken öteki kesimler herhangi bir devrimci örgüte bağlı değildirler. Silahlı mücadele birbirlerinden kesin kes ayrılması gereken farklı iki amaca yöneliktir. Önce bu mücadele kişilere, liderlere ve ordu ve polisteki görevlilere suikast yapmayı amaçlar. İkinci olarak hem hükümete ait hem de özel kişilere ait para kaynaklarına el koyar. Ezilen sınıfın kurtuluşu sadece şiddete dayalı devrim olmadan değil, bilakis egemen sınıf tarafından yaratılan devlet iktidarı yok edilmeden de olanaksızdır. Proletarya mutlakiyetin direnişini şiddet yoluyla kırmak ve burjuvazinin yalpalayan tavrını etkisiz hale getirmek için köylü yığınlarıyla ittifak kurarak demokratik devrimi sonuna kadar götürmelidir. Proletarya, burjuvazinin direnişini şiddet yoluyla kırmak ve köylülüğün ve küçük burjuvazinin yalpalayan tavrını etkisiz hale getirmek için nüfusun yan proleter unsurlarıyla ittifak kurarak devrimi başarmalıdır. Mao, bir devrim, bir ziyaret partisi ya da bir makale yazmak ya da bir resim çizmek ya da nakış işlemek değildir. O kadar kibar ve zarif, acele etmeden ve nazik, o kadar ılımlı, kontrollü ve yüksek ruhlu olmamalıdır. Devrim, bir insan ve ayaklanma bir sınıfın diğerini devirdiği bir şiddet hareketidir. Leon Trotsky. Ülkede iktidarın kimde olacağı sorunu, yani burjuvazinin yaşatılıp yaşatılmayacağı sorunu, anayasa maddelerine değil, şiddetin her biçimine başvurarak çözülecektir. Kızıl terör ölmeye mahkum ve buna katlanamayan bir sınıfa karşı kullanılan bir silahtır. İhtilal, ihtilalci sınıftan emrindeki bütün yöntemlerle gayesine varmasını talep eder. Eğer gerekirse silahlı bir ayaklanma ile, eğer mecbur olursa terörizmle. Joseph Stalin. Şiddete dayalı bir devrim olmadan, proletarya diktatörlüğü olmadan eski burjuva koşulların böyle kökten bir şekilde dönüştürülmesi gerçekleştirilebilir mi? Böyle bir devrimin barışçıl olarak burjuvazinin egemenliğine uyarlanmış olan burjuva demokrasisi çerçevesi içerisinde yapılabileceğine inanmak, ya aklını oynatmış ve normal insani kavramları yitirmiş olmak ya da proleter devriminden küstahça ve açıkça vazgeçmek demektir. Che Guevara. Bu uzun süreli bir savaş demektir ve bir kez daha yineleyelim. Acımasız bir savaştır. Savaş gelip çattığında kimse onu yumuşatırım diye kendini aldatmasın ve kimse halkı uğruna katlanabileceği savaşın sonuçlarının verdiği korkuyla savaşı kızıştırmakta duraksamasın. Bu hemen hemen tek zafer umududur. Savaşan kaybedebilir, savaşmayan çoktan kaybetmiştir. Benim Marksistliğim kök saldı ve saf hale geldi. Ben silahlı mücadeleye kesin inanıyorum ve inançlarımda katıyım.
Oligarşilerin tüm baskı gücü, tüm demagoji ve vahşiliğiyle onların amaçlarının hizmetinde olacaktır. İlk saatte bizim görevimiz hayatta kalmaktır. Daha sonra silahlı propaganda yürüten gerilla örneğini izlemek olacaktır. Gerillaların yenilmezliği dersi sahipsiz kitleler arasında kök salacak, ulusal ruhun elektriklendirici gücü daha şiddetli baskılara karşı koymak için daha zorlu görevleri hazırlayacak, mücadelenin bir unsuru olarak nefret, düşmanın nefreti bizi insanın doğal sınırlarını aşan ve onun ötesine geçecek. İnsanı etkin, şiddetli, seçici ve soğuk bir ölüm makinesine dönüştürmeye zorlayacaktır. Bizim askerlerimiz böyle olmak zorundadır. Düşmandan nefret etmeyen bir halk vahşi bir düşmanı yenemez. Savaş, düşman onu nereye götürüyorsa oraya kadar götürmelidir. Onun evine, eğlence yerlerine topyekün savaş. Düşmana kışlalarının dışında ve hatta içinde bile rahat edebileceği bir an, barışçıl bir an bile bırakılmamalı. Nerede bulunuyorsa ona saldırmalı, geçeceği her yerde ona köşeye sıkıştırılmış bir hayvan duygusu verilmelidir. O zaman onun morali bozulmaya başlayacaktır. O gittikçe daha fazla hayvanlaşacaktır. Ama böylece biz onun çöküntüsünün belirtilerini daha açık göreceğiz. Pol Pot. Biz Marksistiz. Biz devletin ortadan kaldırılması konusunu Lenin'den öğrendik. Marksist-Leninistler devlet iktidarını ele geçirmenin ve devleti ortadan kaldırmanın yollarını aramalıdırlar. Para devletin bir parçasıdır. Dolayısıyla onu ortadan kaldırdık ve bundan sonra da eğer herhangi bir şeyi daha ortadan kaldırmamız gerekirse kaldıracağız. İşte komünist vahşet budur. Komünist kanlı liderlerin sözlerinden özetle komünist ideoloji şu şekildedir. Barışçıl, tek bir an bırakmamayı amaçlayan, insanı etkin, şiddetli ve soğuk bir ölüm makinesine dönüştüren, terörü prensip olarak mutlaka uygulayan, devrime karşı gelenlerin hemen oracıkta kafalarına kurşun sıkılması gerektiğini savunan, proletaryanın burjuva sınıfına uyguladığı şiddet sayesinde ayakta duran, yasayla kısıtlanamayan, liderlere, orduya ve polise suikast yapmayı mecbur gören, onların para kaynaklarına el koyan, ölmeye mahkum bir sınıfa karşı kızıl terör uygulanmasını şart koşan, hedefe ulaşmanın tek yolunun silahlı ayaklanma ve terör olduğunu savunan, barışçıl yollarla hedefe ulaşmayı düşünenleri aklını oynatmış ya da komünist ilkelerden vazgeçmiş olarak nitelendiren, askerlerin kışlaların içinde ve dışında rahat edebilecekleri bir an dahi bırakılmamasını mecbur kılan, devleti tamamen ortadan kaldırmaya hedefleyen bir vahşet sistemidir. Bunlar sadece sözde kalmamış, komünist kanlı liderler az önce bazı örneklerini verdiğimiz açıklamalarında tarif ettikleri bu vahşeti tüm dünyanın gözü önünde uygulamışlardır. Bu vahşet senaryosu hayali bir senaryo değildir.
Kendisi dahil tüm insanları gelişmiş birer hayvan türü olarak algılayan ve doğadaki sözde çatışmanın bir gereklilik olarak toplumlara da uygulanması gerektiğine inanan insanlar bu vahşeti az önceki tariflerde daha da abartılı bir şekilde hayata geçirmişlerdir. İdeolojileri onları yaptıklarının doğru ve gerekli olduğuna inandırmıştır. Bu sapkın ideoloji onların beyinlerinde bir inanç ve bir amaç var etmiştir. Batıl bir din haline getirdikleri bu inanç uğruna kitleleri katletmekten bir an bile çekinmemişlerdir. İnsanların büyük bir çoğunluğu için büyük bir korku ve dehşet nedeni olan komünist vahşet, bir komünist için yaşamın gereğidir ve mutlaka uygulanmalıdır. İşte Darwinist zihniyetin ortam sağladığı ve geliştirdiği komünizm böyle vahşi bir ideolojidir. Bu nedenle bir komünistin beynindeki bu batıl inanç sistemini darmadağın etmeden onu geniş kitleleri katletmekten alıkoymak mümkün değildir. Darwinizmin bilimsel olarak geçersizliğini görmesi dışında bir komünisti yaptığı vahşetin mantıksızlığına ikna edecek neredeyse başka hiçbir yöntem yoktur. Burada geçmişteki komünist katliamlara yer vermemizin sebebi, taviz verildiği takdirde ülkemizin güneydoğusunda uygulanmak istenen komünist vahşetin de bundan farklı olmayacağını göstermektir. Çünkü terörist ve komünist P K K yapılanması aynı fikri zeminden, yani Darwinizm'den güç alır.